Gençler, yepyeni bir Minecraft mini modlu survival serisiyle karşınızdayız. Yanımda barut gibi, taş gibi, çakmak gibi çocuk Emad Naghi var. Hoş geldin Emad kardeşim benim.
Woo! Hoş buldum, her an patlayabilecek durumdayım yani. Barut gibiyim, anlatabiliyor muyum?
Barut gibi. Arkadaşlar, Modlu Survival serimizi izlediyseniz bir yıl önce çektiğimiz hep böyle giriş yapıyorduk Emat'la birlikte. Alkışlıyorum.
Woo!
Ha, sen de sevinçten atlıyorsun. Neyse arkadaşlar, şimdi diyeceksiniz ki abi durup dururken yeni seri nereden çıktı? Arkadaşlar biz dedik ki Emat'la birlikte biz hiç Fabrik'te Minecraft'ta modlu oynamadık. Dedik niye oynamadık? O zaman dedim ki kardeşim benim böyle sekiz bölümlük veya dört beş bölümlük bir seri yapalım. Ama baktık ki siz buna böyle yirmi bin, otuz bin like attınız değil mi Emad kardeşim benim?
Üf, bak onu onu ne, nerede yaptılar biliyor musun? Eski modlu survival'ımızda yapmışlardı.
Nerede yaptılar? Çok atıyorlardı.
Biz çok şaşırmıştık.
Evet.
Sonra onu kırk bölüm devam ettirdik.
kırk bölüm çektik arkadaşlar. Like'ları böyle abanın. Biz de çekelim ve bu arada bana hala bak şu an yeniden şey yorumları gelmeye başladı. Abi yeni video attım mı haberim yok. Bu ne demek Emad kardeşim benim biliyor musun?
Bu, bu terbiyesizlik. Bu yani biraz gerçekten terbiyesiz ya.
Bu, hayır, terbiyesizlik değil. Bu bildirim açmamak demek kardeşim benim. Bildirimleri açmıyorlar. Bildirimleri açmadıkları için böyle şeyler oluyor.
İşte ayıp ediyorlar.
Lütfen arkadaşlar hemen bildirimlerimizi açıyoruz. Şimdi bu seride daha önce hayatınızda hiç görmediğiniz arkadaşlar şeyler göreceksiniz. Mesela ne göreceksiniz? Adam diyor ki prizma ile diyor mesela zümrüt veriyorum diyor. İki zümrüte de diyor deniz feneri veriyorum diyor. Burada çok değişik yeni yeni köylülerimiz de var. Haberiniz olsun arkadaşlar. Emad, Emad ama videonun başında ısırma dedim sana. Emad yapma. Emad kılıç yaptıysan şu arkadaşını bir öldürür.
Sen pisliksin biliyor musun sen?
Emad şu kılıç yaptın mı yapayım mı?
Kılıç yapmadım, hayır, sopayla vuruyorum. Çık, hoş hoş hoş.
O, o zaman şey yap, neydi onun adı, çabuk.
Ha tamam, hallettim hallettim.
Hallettin mi kardeşim benim?
Tamam. Aha derisi düştü. İki tane derisi var. Derisiyle ne yapabiliriz?
Normal deri mi? No, onun derisi Minecraft derisi mi?
Normal deri al.
Ha? Lütfen öyle de.
Yo hayır hayır, wolf deri.
Ya kışa uygun bir şey yapalım dedik. Böyle içinizi soğutacak bir seri yapalım dedik.
<laughs>
Yani hayır öyle içinizi soğutacak değil de içinizi ısıtacak böyle kamp craft'ta hiç kamp yapamamıştık ya arkadaşlar. İşte bugün o kampı şimdi Emat'la birlikte yapacağız arkadaşlar.
Dibine dibine vuracağız. Dibine dibine vuracağız.
Dibine dibine vuracağız kardeşim benim. O kadar güzel olacak ki. Aa bu Wood'un abi arkadaşlar görüyor musunuz? Çok değişik bir şey istiyor. Yani üç tane diyor çubuğu böyle koy diyor. Üzerine diyor bunu koy diyor. Emad bundan sonra bize kurt saldırdığı zaman gel kardeşim benim. Neredesin benim canım?
Ben kılıç yaptım. Ben kılıç yaptım.
Yapma, kılıç yok. At onu.
Al.
Al kardeşim benim. Sen bunu... Bir şey diyeceğim. Derileri bulup yaptım deme bana bunları.
Derileri bulup yaptım tabii. Nasıl yapacağım?
Ciddi misin?
Hayır şaka yaptım. Yok yok tamam.
Vallahi billahi vururdum seni. Yemin ediyorum vallahi billahi vururdum. Gel, doğru söyle, inanmıyorum. Şu an sanki bana yalan konuşuyormuşsun gibime geldi.
Hayır hayır şey ya, sandıklardan buldum yani, zannetmelisin.
Emad. Emad bu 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 şey bu enayi altı tane şey şey veriyor. Neydi onun adı? Arkadaşlar altı tane e, sapling'i altı tane huş sapling'ine şey veriyor Emad bu.
Niye enayi diyorsun?
Neydi onun adı?
Ve, ve, şey yapalım, adı ne? E, huş al, burada bir sürü huş var, gel topla.
Bir sürü huş var. Ee, şey yap, neydi onun adı? Ben bir tane balta yapayım.
Ya bayılıyorum bu köylülere ya.
Emad Emat'la birlikte gidip avlanmak istiyorum.
Enayiler.
Emat kardeşim neredesin?
Avlayalım abi, ne avlayacağız?
Gel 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 gel.
Balık mı avlayacağız? Hadi balık tutalım.
Hayır. Ne balığı oğlum, deri. Bize şu an arkadaşlar biz dağlara çıkmak istiyoruz. bir on sekizde gelen dağlara. Emat neredesin? Ematçıklar var. Arkadaşlar bunların hepsi ematçık.
Nerede? Ematçık mı?
Şimdi bir saniye.
Ematçık.
Şunlardan deri düşüyorsa arkadaşlar şu an şansımı bu şekilde. Aa düştü. Boynuzu düştü düşe düşe. Ama olsun.
Sen ciddi misin şu an sen?
Evet ciddi.
Aa, sen ciddi misin?
Evet. Arkadaşlar doluyoruz doluyoruz. Emat Emat dolmadan.
Geldim geldim.
Emat çabuk gel bak bak şurada iki.
Aa dur, burada büyük baş var.
Aa! Ee, büyük başı bırak, şey var. Emat baş var.
Aa dondum harbiden. Aa!
Emat buzda şeyden çık. Arkadaşlar direkt şu inekçiklerimizi, kardeşlerim benim. Bizim donmamamız gerek. Bizim donmamamız için e, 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 hayır bir saniye.
Suyun altından gidersen donmuyorsun.
Ben oyunu gerçekçi oynayacağım arkadaşlar. Minecraft gerçek hayat yapıyoruz şu anda.
E ben de yüzüyorum.
O, e, soğukta yüzülür mü Emat? Sana ciddi ciddi.
Eee...
Emat bir şey soracağım.
Aa!
Aa, don, donacaksın değil mi?
Donacağım. Bo boğulacağım.
Bu ilk önce donacak, ondan sonra boğulacak. Aa, inekten hem et çıktı.
Aa! Boğulacağım lan.
Ya rahatsız, nerede geberiyorsun? Emat.
Hayır.
Arkadaşlar burada şöyle bolundan bir... Allah kahretsin. Hayır hayır hayır.
Ne oldu? Ne oldu?
Vallahi bak vurmamam gereken bir şeyi vurdum. Emat galiba senin yanına ölmeye geliyorum. Bir dakika.
Vurmama gereken bir şey.
Arkadaşlar bunlar çok sinirli. Evi, evin içine gireceğim. Evin içine gireceğim ve kendimi buraya kapatacağım.
Saklan ve kendini korumaya al.
Aa bir sürü demir buldum Emat.
Sakin ol.
Bir sürü demir buldum.
Demir mi? Al. Hepsini al. Demir bize çok ihtiyaç olacak.
Yedi tane buldum. Gençler bakın burada ne buldum derken bu psikopatlar yine benim yanıma geldi. Arkadaşlar ben sizi tanımıyorum. Vallahi gelmeyin. Gerçekten gelmeyin. Vallahi billahi bunlar psikopat, unutmuyor. Emat sakın senden büyük olan moblara vurma, tamam mı? Unutmuyorlar.
Mesela Iron Golem'e asla yanaşmayacağım.
Iron Golem bunların yanında şey melek, ben sana o kadar diyeyim. Sana o kadar diyeyim.
<laughs>
Bunlar kovalıyor oğlum. Oyun boyunca beni kovalayacak bunlar anladığım kadarıyla. Gelmeyin. Lütfen gel. Abi yukarıdan geliyor bunlar, nasıl bir yapay zeka? Oğlum öldür. Aha.
Bence hepsiyle konuşarak anlaşabilirsin.
Evet. Allah biraz daha galiba sinir ettim anladığım kadarıyla. Evet.
Tamam, anlaşamazsın. Dön geri.
Evet. Hayır, ölmek istemiyorum.
Artık anlaşamayacaksın.
Bu koyunlar Minecraft'ta yüzde sıfır nokta sıfır bir şansla çıkıyor karşınıza ama modlu da haberiniz olsun. Şimdi <laughs> Evet gel bir bak ne yapacağım bak.
<laughs> Şunun tipine bak.
Evet çok merak ediyorum. Sence hangi şey gün gelecek? Hangi renk?
Bence aynı renk gökkuşağı.
Aa nasıl?
Bak söyledim sana, gökkuşağı rengi gel.
Gökkuşağı yünü. Oğlum ben ben bir tane gelir diye düşünüyordum ama neyse.
Oğlum çok güzeller. Ah, ah, donuyorum.
Gel bakayım Emat kardeşim beni.
Dur yukarıda da var bir tane. Gel.
Dur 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 şunu alayım. Dur yedi tane yünümüz oldu.
Ya bunları ben çok sevdim. Evcilleştirelim mi?
Ee, şey Emat hayvanları almak için bir tane şey yapıyoruz. Kayış hayvan direkt bizim bir şey oluyor. Anlatabildim mi demek istediğimi? Şunun yanına e, şey koyarsan.
Sen titriyorsun baya.
Evet bunun yanına şeyi koyarsan adını sen söyle. Ne? Ee, sandık koyarsan sandığın içindeki itemleri çekiyor. Bak yaptım bak izle.
O ne?
Bak şimdi. Aa bende kask varmış zaten de niye yaptı? Bak şimdi.
Al, şey anladın ya.
Anam!
<laughs> Böyle kapı çok tatlı oldu.
Ne kadar güzel oldu.
Bak şimdi.
Bu şey.
Böyle soğuklarda kutup şeyi, kutup giysisi yaptık arkadaşlar.
Anladım. Kutup şeyi, giysisi.
İnanılmaz güzel oldu. Şimdi gençler biz kamp yapacaktık ama bizden önce buraya birisi çok güzel bir kamp alanı yapmış.
Aa, ben de istiyorum ama.
Sırf biz geleceğiz diye. Ya yapmayın bunu ya.
Ya.
Lütfen ya. Gerçi aa dur bir. Şu et değil mi? Şu et şey yengeç eti. Aa kamp ateşi yok Emat. Şurada kamp ateşi olsa ne kadar güzel olurdu.
Burak.
Aşırı derecede. Bir şey yapalım mı buraya biz bir tane kamp ateşi?
Şunları al.
Ne aldı yaptığın kardeşim benim?
Ee, kamp ateşi için al kömür.
Çok iyi. Çok iyi. Bekle şey yapayım hemencik şuraya.
Odun. Al. Bu da stick.
Ee, bir tane şuraya bir yere crafting'i koyayım şuraya. Tamam mı? Kendimiz yapmamız gerekiyormuş. Neyse evet bak şuradaki ateşi söndürüyorum. Buraya koyuyorum. Ardından şey yap. Neydi onun adı? Yanında yemek varsa Emat pişecek. Bak.
Yanımda yemek var.
Bak koy onların hepsini kardeşim benim kamp ateşinde.
Koydum.
Aa bak şey yengeç eti. Hiç yedin mi hayatında yengeç eti? Ha?
Hayır.
Ee, o değişik olurdu. Bak şunları da koyalım. Şimdi Emat.
Aa yedim. Tamam dur, çok çok güzel.
Ee, bak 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 bekle kardeşim benim, direkt ne yapalım biliyor musun? Şurada avlanmayı bekleyen bak şeyler var, inekçikler var. Sevgili inek kardeşim benim, bizim acilen deriye ihtiyacımız var. O yüzden seni öldürmem gerek. Emat burada bir şey olmaz.
Arkanda creeper.
Biz Creeper'dan korksaydık Minecraft oynamazdık diye böyle bir saçma bir söz söylemeyeceğim. Bir dakika.
Hayır, evet işte bu be.
Uff. Neyim ben, neyim ben? E, ilk, ilk önce elimizdeki derilerin hepsini kurutmaya koymamız gerekiyor.
Şu koyunu da kırpabilirsin. Şurada değişik bir domuz var.
Diyeceksiniz ki niye kurutacaksınız abi? Ee, çadır yapmak istiyorsak burada, burada yaşamak istiyorsak şu derileri şöyle şuraya asıp koymamız gerekiyor Emat kardeşim benim.
Aa şu ileride bayağı bir inek koyun mu ne? İnek onlar galiba. Bayağı var. Dört tane var, gel.
Nerede?
Gel.
Kardeşim bekle bekle bekle. Bence yatalım. Gel. Gel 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 gel.
Olur. Yatak getirdin mi bana? Hani bana.
Tabii ki de getirdim.
Aa, teşekkürler.
Tabii ki de getirdim. Buğra okul defterleri şimdi Trendyol'da satışta arkadaşlar. Alan arkadaşların hepsi memnun. Aşırı derecede mutluyum. Alanlar lütfen bana Instagram'dan fotoğraf göndersinler. Çünkü onları arayıp teşekkür ediyorum. Siz de almak istiyorsanız doksan altı yaprak kareli okul defterlerimiz şu anda Trendyol'da açıklamadaki linkten, i butondan ve video sonunda defterin resmi gelecek. Ona basarsanız Trendyol'dan alabilirsiniz. Sen beni mi alkışlıyorsun orada? Ha? O geliyor beni alkışlıyor.
Evet.
Ay, çok güzel anlatıyorum arkadaşlar.
Çok güzel anlatıyorsun. Çok güzel anlatıyorsun. Beni ağlattın ya.
A, şimdi ooo şuranın güzelliğine bakar mısın?
Çok iyiydin ya.
Bu ne şelale? Düden şelalesi.
Ya işte oyunun en sevdiğim yenilikleri.
Antalyalılar. Şimdi şunların hepsini öldür kardeşim benim. Öldür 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 öldür.
Hallediyorum abime beyaz inekçikler.
Ema kardeşim benim bak spear'larla vurursan güzel olur. Emat hiç deri çıkarta...
E, spear'larla vuruyorum zaten.
Bir şey diyeceğim, deri çıkartabildin mi? Onları öldürdün ama. Ha?
Hayır.
Arkadaşlar bu seride maden yapmayacağız diyeceğim ama yapacağız ama maden yap...
Yalanın dibi.
Ya hayır kardeşim benim. Aa, hoş geldin kardeşim benim. Biraz erken geldin ama demirler var.
Hoş buldum canım.
Güzel alırız. Tüyler var.
Aa kitap.
İşimize keskinlik üç kitabı boş harita.
Kendi evimiz olursa bu haritayı kullanırız. Bakın şimdi şunu şuradan alalım. Kendi evimiz neresi olursa oraya kurarız. Burada başka bir şey yok mu Emat?
Geldi mi sana?
Geldi geldi geldi, aldım envanterimde.
Ha süper, tamam o zaman o zaman yupi gidelim.
Ee, evet. Gençler burada çok farklı bir portal gördük. Hani ağlayan obsidyeni biliyorsunuz. Bu hıçkırarak ağlayan obsidyen.
Bu mavi, evet.
Bu daha değişik. Ee, evet şurada serbet bir çapa var ama almak ister misin?
Hıçkırarak ağlayan çok iyiymiş.
Çapaydı değil mi? O tam göremedim. Ekranda da yazı vardı.
Çapa çapa doğru.
Ee, biz sadece deri aramakla şu an geçiniyoruz arkadaşlar. Kampımızı tam yapabilmek için derken burada da bir köy var. Karaya vurmuş bu gemi mi Emat? Ha?
Dur bir dakika, geliyorum geliyorum. Nerede nerede?
Kardeşim benim, bu nasıl bir şey? Aa ev.
Oo, gemi karaya vurmuş.
Gemi mi bu? Boş kağıtlar var. Boş harita var.
Evet, gemi gemi gemi.
Arkadaşlar her şeyi alıyorum ediyorum ama yani umarım şey neydi onun adı? Sinir olmuyorsunuzdur.
Şunların samalya balyasını alalım ya.
Envanterim doldu. Emat ilk ne yapalım biliyor musun bence? Çanta yapalım kardeşim benim.
Hop, ne yapalım?
Bence ilk çanta yapıp ee, evet envanterimiz doluyor.
Mantıklı, envanterim doldu çünkü benim de.
Biz biraz şu an göçebe yaşayacağımız için arkadaşlar. Bakın burada yapacağımız çanta daha da önce hiç görmediğiniz bir çanta. Gençler çiçekçi köylü var. üç tane pota zümrüt veriyorum diyor.
Anam tipe bak.
üç zümrüte de bal peteği veriyorum diyor. Seni yerim ben.
Enayi.
Evet çaktırma oğlum, niye yüzüne vuruyorsun? Yapma. Var mı burada onun gibi olanlardan arkadaşlar ha?
Enayi.
Mod paketlerinde en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi arkadaşlar kesinlikle ağaçlardan elma toplamak. Yani buna Minecraft'ta da gelmesi gerekiyor bu özelliğin ama Emat boş elle aldırmıyor. Sen bir dene kardeşim beni.
Nasıl? Boş elle.
Yani bir dene, boş eline sağ tıkla. Kırınca geliyor.
Tamam.
Ağaç galiba dallarını kırmamız gerekiyor.
Aa, bu değişikmiş.
Bu daha değişik bak.
Şurada minik bir kulübe var. Gel. Gel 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 gel.
Kulübeden önce önümüzde şey var kardeşim benim. Gör. İnekler var. İnekler var.
Aa, işte oranın sağına doğru gideceğiz.
Yürü.
Git git git, devam et.
Arkadaşlar fareyi gördünüz mü? Burada daha farklı bir fare modu var.
Bu fare değil, bu kunduz, bu başka bir şey.
Bu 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 lağım, lağım faresi.
Domuz bu.
Emat bu işte. Arkadaşlar burada çok daha farklı bir fare modumuz var. Aa! Sahiplendi pislik. Ama Emat seni terk ediyor. Kardeşim benim. Emat niye seni terk ediyor? Bunun adı ne? Adını ne koyuyorsun?
Ramiz.
Ramiz.
<laughs>
Ramiz. Ramiz'imiz var bundan sonra arkadaşlar, gördünüz mü?
Oğlum çok iyi.
Ben bu...
Koşuşturuyor. A- acaba beni takip ediyor mu?
Ya bir git bakalım.
Aa, bir tane daha var.
Bir tane neyle sen onu evcilleştirdin?
Elmayla. Aa, beni takip ediyor. Ne takip ediyor?
Dur. Ben de patatesle evcilleştirdim. Aa, sana vuruyor.
Aa, bana vurdun.
Bak benim, o benim farem. <laughs> Ee, nasıl oturtulacağını bilmiyorum ki kullanmak.
Oturt. Oturt. Oturt onu. Sağ tıkla.
Tamam bir dakika. Ramiz dur. Hayır o seninkiydi.
Ya boş elinle sağ tıkla.
Benimkinin adı Remzi olsun. Remzi. Remzi dur. Tamam dur da. Yo Remzi olmasın ya.
Heh, tamam.
R R R R R R R R.
Ratatu. Ratatu.
Murat Atu ya o başka.
Ratatu. Hayır o şef. Hayır olmaz. Ya isim bulun bana Reyli.
Nereye gidiyorsun oğlum? Buraya gel.
Gel bakayım. Gel. Oğlum ben bunu sanınca sana saldırıyor. Niye? Ne yaptın bu fareye ya? Ha?
Ya aa, beni bırak.
Ya Ratatu oğlum.
Oo dur, kapışacaklar şimdi. Benim fare de senin fareye vuruyor. Vallahi senin fare gidici.
Ya ne yap? Emat sen vurdu. Ya sen vurdu.
Senin fare gidici. Ben vurmadım. Vallahi ben vursam ölürdü direkt.
Emat bence o seni öldürecek benimki. Öldür oğlum. Öldür onu oğlum.
Ay, aha seninki. Aferin Ramiz. Aferin oğlum. Aferin oğlum.
Kardeşi kardeşe kırdırdı arkadaşlar. Bu sahtekar böyle.
Hayır! Aa!
Ha, iyi seninki biraz rahatsızmış. Neyse zaten alışamamıştım ben benim fareme.
Ay oturttum o yüzden.
<gasps> Aa Emat. Bu ne? Kar gözlüğü var.
Ne? Aa, dışarıda kızak var. Bizi bekleyen kocaman bir kızak.
Bir saniye şunu nereye takacağım? Kafam belki de.
Kar gözlüğü mü?
Aa evet gençler, kayak gözlüğü gibi Emat video izlemen lazım.
Nerede kar gözlüğü?
Çok güzel.
Lan!
Aşırı güzel. Bu ne böyle? Kızak mı? Dur ben şey yapayım.
Bak.
Çek em... Aa ikimiz de binebiliyoruz.
Evet, F beşte bakacaksın.
Ay, tamam. Ee, evet suyun içine girmeseydik güzeldi.
<laughs>
Ama biz eski kamp yerimize gitmemiz lazım. Orada çünkü derilerimiz var. Yeri hatırlıyor musun?
Aa, bunun içinde eşya var.
Ona bakacaktım. Evet. Var mı?
Bak, shift'e basıp sağ tıkla.
Kömür var. Gözlükleri alabilsin. Allah! Allah! Yılan balığı ısırdı. Emat! Emat vur!
Ne?
Vur şuna! Vur!
Yılan balığına mı?
Allah! Oğlum beni kaptı yılan balığı. Emat kardeşim benim. Gel canım benim buraya. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ha ne oldu?
Arkadaşlar izleyin şimdi. Bize şimdi ee, neydi onun adı? Yemek yapacağım sana kardeşim benim. Hazır mısın? Ha?
Allah razı olsun.
Ee, oğlum zaten yemeğin yok mu senin Emat?
Var.
E tamam niye bir daha bu kadar sevindim ben?
Daha fazla yemeğe hayır demem.
Daha fazla yemeğe hayır demem. Duyuyor musunuz arkadaşlar?
<laughs>
Şimdi ne yapacağım sana kardeşim benim biliyor musun? Üzerindeki deriyi ver bana. Tamam mı?
Biftek tamam.
Ee, o deriyi upgrade'leyebiliyormuşuz. Gel. Nerede?
Al.
Ver. Bak. Hayır hayır bu değil. Ee, şey şu.
Al.
Ha. Arkadaşlar bakın şimdi bunu yemek olarak yapıyorsunuz. Nasıl gösteriyorum size.
Ne?
Ee, bak izle. bir, iki, üç. Derisini aldım Emat. Çok sağ ol. Deri ihtiyacımızı bu şekilde karşıladım. Çok zeki değil miyim? Emat'ın üstünden şeyi aldım arkadaşlar.
Sen ne pislik bir insansın.
Kıyafetini. Dört tane derimiz oldu görmüş olduğunuz gibi.
Aa, donuma kadar soydu beni resmen şu anda.
Ee, şimdi
Bu terimin gerçek anlamı şu an.
daha donunu almadım çünkü donun yok. Arkadaşlar <laughs> bekleyin.
<laughs>
Yapacağım şimdi bir şey var. Bak böyle sandık yapacağım. Ardından gideceğim. Ee, aa beyaz yün. Beyaz veya kahverengi yapayım. Kahverengi kötü bir renk mi? Kötü bir renk. Siyah yapayım. Siyah kötü bir renk mi? Siyah da kötü bir renk. Emat beyaz yünün var mı? <laughs> Hiç.
Beyaz yünüm maalesef.
Beyaz yün yok. O zaman arkadaşlar siyahtan yapayım. Bakın şimdi izleyin ne yapacağım siyahtan. Bunu böyle koyacağım. Ardından üç tane şuraya şunları koyuyorum. Ve derilerimi alıyorum. Emat bak. Kardeşim beni.
Bakayım.
Bak şimdi.
Bakayım.
Arkadaşlar şuraya galiba. Aa, Takılmıyor mu bu? Bir dakika. Arkadaşlar niye takılmıyor ya? Direkt, aa niye? Ulan bir dakika. Bunu galiba giymem gerekiyor.
Oha.
Aa bak.
Aa giydin. Aa çok iyi.
Arkadaş dur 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 dur. Şeyi kapatmam gerekiyor. Arkadaşlar bakın tam bir kampçı olduk. Şuraya ya aa setimi de giyip. Aa setimi ikinci elime alabiliyormuşum. Niye böyle oldu?
Ama çok iyi.
Arkadaşlar setimi de giymek istiyorum ben ya. Setim çok güzeldi. Bakın şuradan backpack'in içine açabiliyorum. Tamam neyse şimdi şunları şöyle backpack'in içine koyayım Emad kardeşiyle.
Şunları da at abi. Sana attıklarımı at abi.
Ee, ver Emad, o zaman şunu sen giyer misin? Bunu sende olsun bu. Hiç değilse birimiz böyle daha güzel dursa. Aa yanımda crafting table'ım da var.
<chuckles> Bana kötü oldu ya.
Çok güzel.
Bu bana etek gibi oldu abi.
Aa bir saniye. Bakayım. <laughs> Evet.
Elbise gibi oldu abi.
Hey, seninki biraz elbise gibi oldu.
Ben bunu giymesem mi?
Yo yo giy giy giy. Arkadaşlar galiba burada ekmek yapımı biraz farklı anladığım kadarıyla. Hemen bakalım. Çünkü ekmek... Aa, bunları ben şeye çevirdim. Aa Emad ekmek yapımı farklı. Ya yumurta gerekiyor ekmek yapmak için, haberin olsun, geçmiş olsun.
Nasıl ya? Bu, bu ne ya?
Çok çok geçmiş olsun arkadaşlar.
Fırın mı işletiyoruz biz burada?
Gençler bakın görüyor musunuz? Derilerimiz burada şey yapmaya başlamış. Galiba bu oldu anladığım kadarıyla. Evet bu istediğimiz deri oldu. Şimdi çantamda bakayım başka deri var mı? Bir tane daha var. Bunu da buraya böyle kurutmaya asıyorum Emad kardeşim benim. Hatta ee, şeyimiz waypoints'imiz burada mı? Bak waystone'umuz, pardon pardon pardon. Bak şimdi şu, Waystone'da şimdilik şunu şöyle söndüreyim.
Waystone sende.
Şuraya açayım.
Oo çok güzel oluyor bu arada.
Ee, oğlum şunu havalılığına bakar mısın Waystone'u?
Whee!
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyorum. Biraz kısa olabilir ama bu seriyi severseniz iki günde bir gerçekten yayınlayabilirim. Buğra okul defterlerinden satın almak istiyorsanız ekrandaki resme tıklayın. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.